Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Yandere'nin ikinci bölümündeyiz. Evet, hoş geldiniz. İlk önce etek altını sansürleyelim hemen. Çünkü yani tabii ki de yani olmaz. Yani sansürlemişiz. Merhaba bahçe kulübü arkadaşlarım. Bakın size bir şey göstereceğim. Ha, size bir şey göstereceğim. Gösteremiyorum ki bunu. Ben kulübüne katılabilir miyim acaba? Acaba kulübüne katılabilir miyim lütfen? Bu ne? Yani neyse arkadaşlar. Bu videoyu kaç dakikalık yapalım? Bu videoyu yirmi, yirmi dakikalık yapacağım. Onun için benim telefonum çalıyor.
Evet.
Versene anne bir. <laughs> Durun. Yani şu an kayıttayız. Arkadaşım arıyor. Ee, telefonum çalıyor. Açıcı arıyor. Ay Ayşenaz arıyor. Ayşenaz değil. Durun. Of. Arkadaşlar. Ben hala arkadaşlarımı bırakmıyorum. Hala arkadaşlarım. Şey videodayım Ayşenaz. Hadi bay bay. Arkadaşlar çok özür dilerim gerçekten. Burayı almıyor yani. Neyse burayı şey yapalım. Hadi siz yine bir şeylerle oyalanın orada da. Ee, bu arada yani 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 benim benim adım Deniz, soyadım Ulucan.
Altmış thanks. Merak ettim. Neydi?
<laughs> Yandere, Yandere Çan delirdi. Yandere delirdi. Yandere biz deliriniyor. Deliriyorlar. Biz biz kiralık katilmişiz. Oyunda öyle yazıyordu ilk başta. Evet.
Ay kaçırdım.
Niye okula gittik o zaman? Okula öğrenmek için gidilir değil mi arkadaşlarım? <gasps> Kokona. Kokona.
Uykum var.
Aldım.
Yok yok.
Pardon, Kizana. Kokona mı?
Ve tereyağı aldım.
Kokona mıydı o? O Kokona'ydı ya.
Ya.
Özledik biz Kokona'yı. Çok seversin sen.
Bunları çıkar
Ama olmaz ya. Uf, şimdi olmaz.
O derece.
Hadi bay bay canım. Canım hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi. Hadi git sen. Çünkü çok uzun oldu. Evet.
Nasıl yiyorsun sen?
Evet. Her zaman gibi duşumuzu almak zorundayız.
Almışsınız.
Değil mi arkadaşlarım? Evet.
Ay, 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 ay olamaz ya. Hayır, niye böyle bir şey yapıyorsunuz ya? Ya bırakın beni ya. Salın gidin ya. Ya bir gidin ya. Bir gidin ya. Ha olmaz, dur. Biz ilk önce şeyimizi giyelim. Havlumuzu. Çünkü şey oluruz. Bazen mutlu olmuyoruz.
Dün akşamki yemeklerin yanına bir şey ilave edeyim mi? Çünkü yemedim.
Q-towel. Q-towel, Q-towel.
Bir paket yemek.
Evet.
Çorba mı?
Ben sonra geri geleceğim.
Yasak duruyor mu?
Dolabım. Ben...
Var mı çorba?
Ya nasıl? Niye alamıyoruz?
Çorba içmiyor.
Belki de şuradan şey alıp da alabiliriz.
Belki de çocuğun yemek saati ama deniz yemeği.
İşte mücver mi?
Benim için de güven gelince de biraz bir şekilde
Pırasa.
Yok.
Biraz sonra
Arkadaşlar olmuyor böyle. O yüzden alamıyoruz. Ben yine o zaman okul şeyimi giyeyim. Gym coat'umu giyeyim.
Bizim daha çıkmış oldu yani.
Gym, gym coat, clothes.
Daha dik.
Evet. Gym clothes'umu çok seviyorum.
Komik gelmiyor.
Yani spor üniformasını çok seviyorum çünkü çok güzel.
Ama yok, kalabalık değil yani. Burası gidiyorum boş.
Maviş maviş.
Bir dost.
Bu arada yan Yandere canımızın evi çok güzel.
Telefonum orada.
O şeye girebilir miyiz? Kulübüne girebiliyor muyuz acaba senin? Şşt, gel gel kaçma gel. Gel sana bir şey söyleyeceğim bak. Kulübüne katılabilir. Tamam git. Oğlum sen git git hadi bay hadi bay. Hadi kendine iyi bak tamam mı, sen git. Kulübüne gir. Zaten sen korku kulübündesin, ben istemem zaten. Ay. Ay. İçim geçti bu arada.
Mahmut, bir pakette krema.
Hı.
Tamam.
Ha bu erkeklerinmiş, pardon ben. Bu arada daha fazla böyle video isterseniz yani söyleyin, yorumlara yazın. Hmm. Evet. Arkadaşlarım bir şey söyle. Aha yeni şeyler gelmiştir ama kulübüne. O kadar da yeni değil ama ya. Hmm. Paint'ten yapmışlar. Bildiğin sırf Paint'ten yapmışlar ya. Doğru yani. Ah orada. Senpai orada. Senpai, senpai. Kaç senpai. Senpai orada. Orada gördü bizi, gördü. Gördü bizi. Bu arada sizin kulübünüze katılabilir miyim arkadaşlarınız? Kill all students. Arkadaşlarım. Bakın. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ne oldu ya?
<gasps> Ne oldu? Ne yaptım? Ben ne yaptım? Ne? Ne yaptım ben? Oo, olamaz. Yanlış bir şey yaptık. Olamaz. Bütün öğrencileri şey yaptık. Öldürmek tuşu. Ya of. Gel sıkıcı bir oyunla karşınızdayız ya. Ya. <laughs> Res- resim yapan bile gitti ya. Of. Neyse arkadaşlar. Biz oyunumuza geçelim. <gasps> Ya niye ya? Allah. Biz gö- bize şey zannedecekler. Hemen git kızlar odasına git. Hemen kızlar giyim odasına gidelim. Yoksa şey olacak yani. Hocalar bizim bütün öğrencileri şey yaptığını zannedecek. Ama yanlış bir şey yaptık biz. Z tuşuna yanlış. Allah, biz buradan nasıl geçeceğiz? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tamam, güzel o oyuncak. İşte yani güzelleştirmeye çalışıyoruz oyunumuzda yani. Lüks şeylerle oyunumuzu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Evet, gerçekten ben yapmadım. Oyun yaptı. Oyun yaptı yani. Şey, kabalar öldü mü? <gasps> Kabalar da öldü. Çok güzel. Hiç sevmiyordum onları. İyi oldu. Başımızdan gitti, artık itmeyeceksiniz değil mi arkadaşlarım? Evet. İlk e, durun ya. Banyoya gitmek istiyorum. İstikamet banyo. Of ya, nefret ediyorum şu dayak edenler bize. Merhaba kızlar. Ne yapıyorsunuz? Ay kız. Ay kız var burada. Niye erkek soyunma odasına ya? Uf. Kız, kız, kız soyunma odasını keşke daha yakına koysaydınız. Open yazdım. Tamam. R ile basıyoruz artık tabloya. Bu ne? Bu ne? Ne bu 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 ne? Q'du, Q'du. Q'du, Q'du, Q'du. Ya burada eskiden bir havuz vardı. Ne yapıyorduk biz orada? Boğuyorduk kokonayı. Kokonayı kavurma yapıyorduk.
Niye yıkanamıyoruz ya? Ne oldu ki? Ben böyle... Of. Çıldırdı. Oyun çıldırdı. Çıldır. Çılbır. Çılbır. Burada canı sarımsak çektiyse lütfen sarımsak yiyiniz. Yani en mantıklı şey budur. Şimdi aklıma geldi çılbırdan. Dün yedim. Çılbır. Evet. Ha, aa, evet doğru. Get dressed first baby. Get dressed first. Dun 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 dun. Biz ayakkabılarımızı değiştirmeli miyiz? Bence hayır. <laughs> Ee, a, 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 a. <gasps> Ne? Olamaz. Ben ne yaptım? Ben yapmadım. Son kez söylüyorum. Sen yapmadın Deniz. Şey ya. <gasps> Olamaz dermişim. Ya bizim ayağımıza yine bulaşmadı değil mi kan ya? Arkadaşlar. Şimdi. Ya of ya. Şimdi anlayacaklar beni. Ben yapmadım ama ya. Uf. Ben niye yapayım? Yani koskoca kızız nasıl yapayım? Ne? All students dedik ama hocalar ne alaka? Olamaz. Interesting bir. Aa, müdür ölmemiş. Diğer müdür ne yapıyor? Hocam. Hocam. Olamaz. I D kart. Ne kadar güzel ya. Her şey alabiliyoruz burada. Uf, kanları bastık hep fıçık fıçık. Hocanın kafasını alıp çöpe atalım mı?
Senpai'mızın. Senpai artık sıkıldı. Eline bakıyor falcı. Sanki falcı. Hmm. Bu arada ayakkabılarımızı değiştirelim. Müdür kızabilir bize. Müdür bize kızabilir. Bu da hocam. <gasps> En sevdiğim hocam olur. Um, dur. Nerede Rose? Rose uri senin bir canım. Arkadaşlar buraya oturayım bir. Size görüşürüz. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video isterseniz lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.